Gel. Gel buraya, şuraya gel. Otur. Poz ver.
Evet, buraya poz.
Poz ver. Gel buraya.
Gel bu tarafa.
Gel. Çıkacağım mı gerçekten buraya?
Manyak.
Çıkacağım mı?
Çıkamıyor ki, kıyamam ben sana, dur dur.
Bekle bekle bekle.
Ay, düşecek kıyamam.
Gel. Bekle. Bekle. Bekle.
Sakin ol.
Şımarma. Kalk.
Gel buraya.
Gel buraya. Önüme gel. Çıkma. Çık hadi kendin.
Allah. Evet, bugün atımıza atlamayı öğretiyoruz. Gel kızım. Otur buraya otur. Ay kıyamam. <laughs> Parkur failleri. Tamam. Tamam.
Tamam, sakin ol. Şeyimize. Çok güzel. Bugün sizden gelen soruları cevaplayacağız. Soru cevap videosu çekiyoruz. Çünkü DM'lere cevap vermiyoruz diye ana bacı sövüyorsunuz.
Zaten boşuz. Başka yapacak bir şey de yok.
Evet, o yüzden şimdi sorulara bakıp cevap vereceğiz.
Gelen sorulara ve geçelim sorulara.
Şimdi böyle bir soruyla başlayayım mı?
Evet.
Sarp abi small mu, medium mu, large mı, hangi beden giyiyorsunuz? Şimdi genelde evet inanmıyorsunuz, benim boyum 1.66, 1.67, 1.68 civarı bir şey. Çok uzun bir şey değilim. 1.80 sanıyorsunuz, imkanı yok.
Videolarda uzun çıkıyor.
Ama medium veya large giyiyoruz ve bol giyinmeyi seviyorum zaten, üstümdekini de görüyorsunuz bayağı bol.
Bu da 2x large falan.
Öyle bol giyiniyoruz yani.
Hoşumuza gidiyor o yüzden.
Takla atmayı kim öğretti, nasıl öğrendiniz?
Takla atmayı kimse öğretmedi. Kendimiz düşe kalka öğrendik.
Ya bizim bir hocamız yok.
Yani evet, Barış abiye hocam diyoruz ama o bir şey gibi, hitap şekli gibi bir şey yani. Hocamız olduğu için hoca demiyoruz.
Güzel. Parkur bırakmayı düşünüyor musunuz? Hayır. Asla. Şişmanlar takla atabilir mi? Kesinlikle evet.
Atar ama yani.
Ayrıca zaten takla atmak istiyorsa kilo da verebilir insan spor yaptıkça.
Evet. Ve hani atması daha zor olabilir tabii ki doğal olarak kilolu olacağı için.
Annem geldi. Baran'ın boyu kaç senin boyu? Bunu az önce söyledim zaten. Yani böyle çok. <laughs> Baran benden bir tık uzun.
1-2 santim çok uzun değil.
Evet. Keşke hiç yapmasaydım ya, başıma gelen sevdiğiniz olay.
Ben köprücük kemiğimi kırdım.
Backflip.
Ondan.
Evet, annem geldi. Gel gel. Gel gel. Gel şanslarına gel. Soru cevap, evet annemiz. <laughs>
Anne sosyal mesafeyi koruyalım, dışarıdan yeni geldi.
Hiç öyle. Evet annemiz gördüğünüz zaten tanıyorsunuz çoğunuz. Yayınlardan falan.
Merhaba gençlik.
<laughs> Soru cevap yapıyoruz.
Oradan buradan cevaplayıp oradan mı soruyorsun?
Hayır. Öyle bir şey imkan var mı?
Oradan gelen soruları oradan cevaplıyoruz.
Espri yaptım ben.
Ha.
Bakayım ne sorular. Bana soru var mı bana gençler?
Ha, anneniz şey soruyorlar mesela.
Neyi?
Parkura nasıl bakıyor? Veya ilk başta sizi engelledim falan diye soruyorlar.
Ben mi? Çok güzel bakıyorum. Parkura güzel bakmak lazım. <laughs> Bakayım önceleri evet çok tepki duydum. Yalan söylemeyeyim. Aslında halen anne olarak korkuyorum tabii ki. Ama tabii onların başarılarından da gurur duyuyorum. Burası da başka güzel bir konu. Aileleriniz de eminim size karşı duruyordur. Haklılar mı? Evet, maalesef haklılar.
Bunu geç bu öyle. Parkur için önerdiğiniz ayakkabılar. Çok var. Yani Reebok Classic var. Reebok neyse.
Nike MD Runner.
Nike MD Runner var bunlar. Kalenji ondan sonra işte çok çok patlıyor. O yüzden kullanmıyoruz biz ama ucuz, güzel.
Gideyim mi?
İstiyorsan.
Sen bilirsin canım. Dışarıda biri sizi tanıyınca nasıl davranıyorsunuz?
Öpüyorlar hemen, sarılıyorlar. Kıskanıyorum.
Gayet sevecen davranıyoruz yani öyle korkup da gelmemezlik yapmayın.
Parmağına ne oldu? Anlatmak ister misin?
Ben anlatayım.
Evet.
Parmağının içinden geçti.
<laughs> Evet, çok doğru bir tabir.
Tam anlamıyla.
Benim de içimden geçti.
Evet.
Dolayısıyla geçiştik. Parmağın da içinden geçtik.
Double backflip böyle çok atmaya başladı insanlar. Çok ünlü oldu bir dönem. O zamanlar kimse atmıyor tabi. Çok gaza geldim. Dedim yapayım bari, deneyeyim yani. O zamanlar iyi gidiyordu, bayağı yükselişteydik. Sonra işte çimde böyle saçma bir şey yaşadım deneyip. Parmağımın üstüne böyle dik düştüm. Kırıldı, eklem yüzü dağıldı. Hala düzelmedi. Engelliyim.
Engel.
Engelliyim. Yani engelim var bu konuda. Vücut antrenmanlarını nasıl yapıyorsunuz? Hiçbir vücut antrenmanı yapmıyoruz aslında. Sadece şınav çekiyorum. Bir de amuda kalkıyorum.
İşte o vücut antrenmanı oluyor.
Baran hiç yapmıyor. Ya evet işte sadece amuda kalkıyorum. O.
Arada bir işte böyle kafam eserse yapıyorum ben de.
Ailenizle mi yaşıyorsunuz? Tabii ki.
Ne yapma? Aa! O kadar modernleşmedik çocuklar.
Parkur yapmayı nerede ve nasıl öğrendin?
Ben nereye, onlar oraya.
Parkur yapmayı nerede ve nasıl öğrendin? Bu gördüğünüz bahçede çok çalıştık. Eskiden buraya yatak atıyorduk, yatakta yapıyorduk. Gode vardı, belki bileniniz vardır eskiden park. Orada çok çalışıyorduk.
Ondan çok fazla sövdüler bize. Hatta özellikle annem. Buraya yatak attığımız için. <laughs>
Bütün yataklarımızı attık gençler. Hepsi yağmurda, havada.
Siz olun yapmayın.
Çürüdü.
Çürüdü.
Bir combo denerken en az kaç kere deniyorsunuz? Çok değişiyor bu yani. Çok zor bir komboyu ilkte de yapabiliyorsun. Çok kolay bir komboyu 20 kere de deneyebiliyorsun.
Kovdum.
Hayır, hayır, telefon geldi dedim.
Böyle büyüyünce de kovuyorlar anneleri.
Estağfurullah.
Hele sevgilileri olunca hiç görmüyorlar. Bak şikayet bombasına tutarım.
Ne kadar parkur dersi alıyorsunuz? Parkur dersi almıyoruz.
Almıyor.
Veriyoruz tam tersine imkanımız olursa. İlk zamanlarda öğrendiğim bir hareketi antrenmana çıktığımda hep aynı hareketi tekrar mı ediyordun?
Biraz da sesli konuşmalısın bence.
Yani evet. İlk zamanlarda çıkardığım hareketleri genelde sürekli yapmaya çalışıyorum ki iyice alışayım. Barto'yla küs müsünüz?
Hayır.
Hayır.
Barto'yu döveceğim.
<laughs>
Parkur yaparken kaç yerini sakatladın? Bu sayısız.
Evet. <laughs> Annem nasıl hemen şey yaptı.
<laughs> Acıklı bakıyor. Sayısız ya yani.
Çok fazla olduğu için zaten saymaya gerek duymuyorum.
Ön takla korkum yok. Atıyorum fakat ayakta duramıyorum. Bir iki tane püf nokta. İşte bacak kaslarını güçlendir. Zaten videolarda anlatıyoruz. Takla korkusunu falan filan.
Evet. Ön taklayı da anlatırız.
Nerelisiniz?
İnşallah. Muğla.
Muğla'lıyız. Parkur freerun ve trekking arasındaki fark. Şimdi.
Trekking genelde çimde yapılan, yani daha çok taklayla olan bir şey. Parkur freerun hem engelleri kullanıp hem de takla atıp ikisini birleştirdiğiniz bir şey. Evet. Spor.
Aynen. Hayat nasıl gidiyor? Bok gibi. Gitmiyor.
Gel. Gel.
Çıkamadım.
Gel. Gel. <laughs> Çıkamıyor.
<laughs> Çıkamıyor, çıkamıyor.
Gel bak bu taraftan gel. Heh, böyle yap. Buraya zıpla, kameraya bak.
Gel, gel. Gel, tamam, tamam, tamam. Oh, aile saadeti.
Burada iki tane köpeğimiz var. Bir tanesi de içeride cezalı, o çıkamıyor. Evet, hayat nasıl gidiyor? Bok gibi gidiyor. Gitmiyor. 19 yıl evde kalmak için yaşamışız. İleride Survivor gibi bir hayaliniz var mı? Olmalı mı?
Hayalimiz yok da.
Olursa olur. Acun.
Survivor bunları hayal etsin. Biz niye Survivor'ı hayal ediyoruz gençlik?
İşte anne görün.
Acun duyun beni.
<laughs>
Acun abi sürekli laf atıyorum. Abi her yere yazdım zaten cevaplamazsınız. Üzülüyorum. Brady double twist daha iyi, nasıl kitleniriz falan filan. Ben kısaca twistlerde nasıl kitleniriz onu sorduğunu söyleyeyim. Bunu da Baran anlatsın, en çok o atıyor adam gibi.
Evet. Özellikle ayaklarınızı kilitlemeyi unutmayın. Ve hani direkt taklaya dönmeye de çalışmayın. Yani dönmek için burgulara direkt harekete öyle girmeyin. Yükselmek ve dönmek için tam bir nokta bulun. Yani bulmanız lazım. Onu kendiniz yapmanız lazım. O zaman kendinizi kilitlediğinizde bacak kaslarınızı kasıp ve güzel bir kapı kilitlenişle dönmeniz lazım. Bu kadar.
Parkura kaç yaşında başladınız? 16 mı 15? 15.
Hayır, hayır. Hayır.
Hayır be. 9. sınıfız, 15'te.
Tamam işte bu.
15. 15 yaşında başladık.
Evet. Daha gerçi 19 olduk, evet.
15-16 yaşlarında işte. Evet, <laughs> 19 olduk. 15-16 yaşlarında başladık.
Unutmuşum ben onu ya.
Nasıl başladık? İşte Biltan'la, bunu zaten hep anlatıyoruz da. Gode'deydik işte bir gün. Öyle geziyorduk biz, şans falan gezdiriyorduk. Gode'de bak bir tane şu sarışın bir çocuk takla atıyor.
Bir baktık bir çocuk takla atıyor.
Ay dedim, ne yapıyorsun abi? İşte sonra trambolin falan vardı. Aa dediğimi deneyelim falandır filandır, öyle başladık. Ama zaten videoları falan görüyorduk YouTube'dan. Başlamak istiyordum ben. Öyle başladık işte. Bu kadar. <laughs> Başka sorulara da bakacağız. Biz bunu kapatayım artık.
Soruyu bir daha soralım o zaman.
Korkutucu.
Ben
Abi bu spora başlarken ne düşündünüz ve Barış abiyle nasıl tanıştınız veya nasıl karşılaştınız?
ya işte dediğim gibi videolarda zaten görüyorduk sporu. Gayet hoşumuza gidiyordu.
Hı hı.
O yüzden başlamak istedik. Barto'yla da bizim ileride hemen Goda Cengiz diye bir park var. Hep oraya gidiyorduk. Biltan'ın antrenmana. Barto da o zamanlar işte Ninja Warrior zamanları, o zaman kazandığı dönemler.
Orada oluyordu.
Hep orada antrenman yapıyordu. Onun da evi yakındı bize.
Öyle beraber spor yapa yapa tanıştık.
Aynen böyle zaten görüyordu. O zamanlar zaten çok yapan yoktu.
Çok sevdik.
İşte
Sonra hayranımız oldu falan.
aynen tapıyor bize işte.
İzmir'in neresinde oturuyorsun? Kaç yaşındasın? Tek yumurta ikizi misiniz?
Tek yumurta ikiziyiz.
Evet.
Karşıyaka Bostan'da oturuyoruz İzmir'de. Diğeri neydi?
Kaç yaşındasınız?
Kaç yaşındayız?
19 yaşına girdik.
19 yaşındayız. 12 Nisan 2001 doğumluyuz.
Evet. Virüs bittikten sonra buluşma yapacak mısınız?
Yaparız.
Yapabiliriz aslında.
Yani yaparız. Barto da gitmezse.
Güzel bir katılım olursa.
Aklıma gelen sorulardan da cevaplayalım. Barto ile niye video çekmiyorsunuz? 1. Barto İstanbul'a taşındı.
Ya bir de öncelikle şey söyleyeyim. Küs falan değiliz hani.
Onu söyledik zaten.
Hala konuşuyoruz ediyoruz.
Niye görüşmeyelim oğlum, manyak mısın? Düşman mıyız? Şimdi birincisi adam İstanbul'a taşındı. O yüzden orada olduğu için beraber video çekmemiz çok çok zor. Ya ki denk geldikçe yine çekiyoruz video. Onun dışında buradayken de zaten bizim dershanemiz falan var. Tamamen sürelerimiz tutmadığı için çok fazla video çekemiyoruz ama tabii yine buluşunca falan videolar geliyor.
Evet. Sizi en çok ne motive eder? Yani beni açıkçası arkadaşlarımla beraberken antrenman yapmak daha çok hoşuma gidiyor. Yani birbirimizi gazlamak çok fazla motive ediyor beni.
Aynen. Parkurdayken evet. Parkur konusunda evet, motive konusunda.
Aynen parkur konusunda bu.
Hayvanat bahçesine döndük evet. Kedi geldi.
Genel olarak da ikizim. Ediyor işte. Müzik.
Falan filan işte.
Spor yapmak motive ediyor, evet.
Spor yapmak genel olarak motive ediyor bizi evet. Başka aklınıza gelen soru var mı?
Bakalım hemen. En sevdiğiniz ders.
Bartu'ya nasıl? Boş ver. Matematik yani de. Parkuru ilk hangi hareketle başladım? İşte voltlar olsun falan filan ama ilk backflip öğrendim takla olarak soruyorsanız. Parkur yapmak üniversiteye hazırlanırken ne gibi zorluklar yaşattı? Pek bir zorluk yaşatmadı çünkü biz geçen sene çok da hazırlanmadık. Sadece parkur yaptık.
Evet.
O yüzden
Ama hazırlanırken tabii antrenmanlarınız aksıyor.
ve tabii aksıyor evet. Ama yani
Yani arada bir en azından çıkıp şey yapmanız lazım.
planlı düzenli olursanız aslında çok da bir şey yok.
Evet. Flik flakı yapabiliyorum. Beke nasıl geçeceğim? Bunu önceki videoda anlattık zaten.
Videoda anlattık zaten.
Bakalım. Tek antrenman bir şey bilmiyorsan özgüven ister abi. Motive edici şeyler, fikirler verir misiniz? Örneğin parkta sana bakıyorlar, düşüyorsun, ediyorsun.
Ya şöyle bir şey var.
Dünyanın en iyisi, yani nasıl diyeyim, dünyanın en iyi parkurcuları da düşüyor.
Yani.
Art of Motion'ı izlerseniz özellikle zaten dünyanın en büyük yarışmalarından biri parkur için. Orada da düşen oluyor yani düşmek bu sporun temelinde olan şeylerden biri.
Düşüyorlar. Utanç verici bir şey de değil yani. Sen bir şeyler deneyip düşüyorsun. Millet orada boş boş oturuyor, sana bakıyor yani. Bundan utanmanı gerektirecek bir şey yok.
Yani sonuç olarak onların bir işlevi yok.
Onlar evet.
Oturuyorlar ve <laughs> bakıyorlar. Boş verin.
Yani.
Ha şey var. Neden çok video gelmiyor?
<laughs>
Şimdi üniversiteye hazırlanıyoruz. Sürekli dershanedeyiz. Onun dışında da arkadaşlarımızla vakit geçiriyoruz genel olarak. Çünkü şöyle mekan kalmadı artık. Bu işte binaları yıkıyorlar falan. Mekanları yıkıyorlar. Onun dışında Bostan sahili aşırı kalabalık falan. Yani parkur yapabileceğiniz bir alan yok. Bir de yani insan geliştikçe daha zor yerler istiyor. Ama hep aynı yerde takılmak gerçekten sıkıyor. Bunun da bir sorusu vardı. Hep aynı yerde antrenman yapmak sıkıyor mu diye. Tabii ki fazlasıyla sıkıyor ama yine de yapınca yapılıyor yani.
Fazlasıyla.
<laughs> Ya git artık ya gel. Yani işte zaten hemen hemen aynı sorular geliyor. Onun dışında çok salak saçma sorular var, o yüzden onları almadım çünkü soracaksınız bu videodan sonra. Benim sorumu niye almadınız diye. Bana soru geliyor mesela, takla atmadan önce besmele çekiyor musun? Bunun neyini cevap? İşte YouTube kanalıyla ilgili soruyorlar. Çok video çekemiyoruz zaten, biliyorsunuz öyle oldukça oluyor. Onun dışında arkadaşlar biz YouTuber değiliz.
Evet.
Yani YouTube bu kullanıyoruz ama biz spor aktivitelerimizi oraya atmak için kullanıyoruz. Bir nevi arşiv gibi bir şey bizim için. O yüzden işte oda vlogu falan isteyen var. Onlara hiç girmeyin zaten.
Aynen.
Yapmayız çünkü.
Öyle. Çok yok.
Öyle.
Yani değişik.
Yani çok değişik sorular yok. Genelde herkes aynı şeyleri soruyor. Bir bakalım ama. Var mı aklına gelen?
Düşünüyorum. Yok.
Yok mu aklına gelen? Ne soruyorlar sana en çok?
Bana en çok niye böyle, niye sadece şey atıyorsun, burgu atıyorsun diye soruyorlar.
Tamam, cevapla işte.
Sadece burgu atmıyorum normalde. Ama burguyu attığım için, yani atabildiğim için değil, hatta attığım için de değil. Burgu atmayı sevdiğim için daha çok o tarz takılıyorum. Öyle takla atıyorum yani. Hoşuma gidiyor burgu atmak.
Ha şey var, amudu hızlı öğrenebilmek için ne yapmalıyım falan. Birincisi dediğim zaten kesinlikle kollarınız güçlü olmalı. Vücut cidden önemli spor için. Vücudunuzun kuvvetli olması önemli. Onun dışında duvarın önüne geçip amuda kalkmayı deneyin işte. Öyle öyle alışıyor insan. Neden Bartolo video gelmiyor falan, aynı şeyler.
Onun dışında bu kadar herhalde. Çok da uzun bir video yapmaya gerek yok. Sıkılıyor zaten insanlar.
Aynen. Bu arada doğum günümüzü kutlayan herkese teşekkür ederiz.
Evet, herkese cevap vermedik ama ya veremedim.
Bu videoyu yarın mı atarız?
Ne bileyim.
Neyse biz şimdiden sizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutlarız. Hepinizin. Ne zaman atarız bilmiyoruz ama büyük ihtimalle geçer. Yarın olduğu için 23 Nisan. Biz bakarız.
Yarın atarız belki.
Başka ne olabilir? Korku, mesela harekete girme konusunda korkularınızı, hani biz bir şey desek de değişmeyecek. O sizin korkunuz. Düşe kalka öğreneceksiniz. Korkularınız yavaşça azalacak düşe kalka. Ama hani nasıl diyeyim, yumuşak zeminlerde yapmanız daha mantıklı olur. Hem korkularınızı yenmek için de daha rahat olur. Yavaş yavaş öğrene öğrene yaparsanız hareket için daha mantıklı olur. Çoğu hareketin zaten küçük deneme tarzları olur. Onları öğrene öğrene gidebilirsiniz.
<laughs> Sude galiba bunun adı. Bana şey sormuş. Bacaklarını neyle alıyorsun <laughs> diye sormuş. Benim şöyle bir genetiğim var. Benim kollarımda falan da kıl çıkmıyor.
Bende yok.
Tüysüzüm yani ben. Onda çıkıyor evet. Evet, YouTube'dan artı 18'imizi izledik. Bu kadar işte ya artık. Çok fazla bir soru yok. Yine sorunuz olursa yanıtlamaya çalışırız. Yorumlara yazabilirsiniz.
Belki ikincisini yaparız bu videonun. Çok fazla soru gelirse değişik.
Yaparız ikincisini. Onun dışında video fikirlerinizi yorumlara yazın.
Evet, yorumlara.
Ne yapabiliriz işte görüyorsunuz bahçe bu.
Bahçemiz var. Böyle tahtamız var.
Tutorial içinde işte front isteyen var, Russian front isteyen var.
Kork isteyen var, onları da gördüm bayağı kork içi isteğini.
Cork. Ya cork anlatımı çok mantıklı bir şey değil çünkü genel olarak burguların anlatımı benim için mantıklı gelmiyor çünkü şöyle bir şey var.
Bana da gelmiyor. Özellikle sen söyle bir.
Burgu atmak için sürekli denemeniz lazım bunu. Sürekli dönüp dönüp düşmeniz lazım. Şimdi ben diyemem sana 45 derece açıyla dön falan. Ne desem farklı şekilde yapıp algılayacaksın. O yüzden deneyerek çıkartabilirsiniz.
Özellikle bir de double twist olsun, double flipler olsun. O konularda zaten hayatta yok olmaz yani.
Anlatımı yok yani onların. Evet, YouTube'da var yabancıların çektiği de adamlar salonda mindere salıyor zaten alıştıkları için.
Siz nerede taşa çime atacaksınız yani, o adamlar kadar zaten rahat olamayacaksınız da. Evet, böyle.
Bu kadar. Bye. Bye bye.